Perde Arkası kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bu bölümde Godfather 2 filminin perde arkasını sizlerle paylaşacağız. Robert De Niro'nun yer aldığı flashback sahnelerinde oyuncuların pantolonları fermuarlıydı. Ancak ekipten biri o dönemde henüz fermuarın kullanılmadığını söyleyince bazı sahneler fermuarsız düğmeli pantolonlarla yeniden çekildi. Signor Roberto'nun dükkan kapısını açmakta zorlandığı anlar tamamen gerçek. Yani kapı gerçekten sorunlu ve bunu sadece set ekibinden birkaç kişiyle yönetmen biliyordu. Yönetmen Coppola, Signor Roberto rolündeki ünlü İtalyan oyuncu ve komedyen Leopoldo Trieste'nin bu sahnede nasıl bir doğaçlama yapacağını merak etmişti. Genç Vito'nun sokakta Roberto ile konuştuğu sahnede oradan geçen biri onları bölüp Vito'ya selam verir. Bu sahnede aslında o kişinin sadece yürüyüp geçmesi gerekiyordu. Yani konuşmamalıydı. Bu durum yönetmen Coppola'nın hoşuna gitmese de Robert De Niro sevmişti çünkü bu çevrede yaşayan insanların Vito'ya saygı duyduğunu gösteriyordu. Coppola'yı sahnenin bu şekilde kalmasına ikna eden de De Niro oldu. Hyman Roth karakteri kısmen gerçek hayattaki Meyer Lansky isimli gangstere dayanıyor. Söylentiye göre film çıktığı sırada Miami'de yaşayan Lansky, Hyman Roth karakterini oynayan Lee Strasberg'i arayıp beni neden daha sempatik göstermedin? Nihayetinde ben büyük babayım demiş. Lee Strasberg çekimler sırasında hasta olunca yapımı ertelemek yerine Hyman Roth karakteri hasta bir adam olarak yeniden yazıldı. Robert De Niro rolüne hazırlanmak için 3-4 ay kadar Sicilya'da yaşadı. Bu sürede Sicilya lehçesini öğrendi. Filmin her ne kadar Mario Puzo'nun kitabı esas alınarak çekildiği yazılsa da yalnızca Vito'nun çocukluk ve gençlik dönemleri anlatılırken kitaba bağlı kalınmış. Michael'ın ve ailenin Las Vegas'ta geçen öyküsü özgün biçimde yazılmıştı. Yine de Godfather 2 hem bir devam filmi olduğundan hem de kısmen de olsa bir kitaptan uyarlama olduğundan en iyi uyarlama senaryo dalında Mario Puzo ve yönetmen Coppola'ya Oscar ödülü kazandırdı. İlk filmi çekerken birkaç defa kovulmanın eşiğinden dönen ve korkunç bir dönem geçiren filmin yönetmeni Coppola, bu devam filminde yapımcı olarak yer alabileceğini bildirmiş ancak başka bir yönetmenin çekmesini istemişti. Hatta önerdiği isim de Martin Scorsese'ydi. Bu teklif reddedilince Coppola filmi yönetmeyi birkaç şartla birlikte kabul etti. Bu şartların bazıları şunlardı: The Conversation filmini kendi senaryosuyla çekmek, San Francisco Operası'nda bir oyun yönetmek, The Great Gatsby'nin kendi uyarlamasını yazmaktı ki hepsini de yaptı.
Kaprisleri olan tek kişi yönetmen Coppola değildi elbette. Senaryoyu okuyan Al Pacino avukatlarıyla Coppola'ya senaryo ile ilgili ciddi şüpheleri olduğunu ve bu şekilde oynayamayacağını söyleyince yapım neredeyse başlamadan bitiyordu. Bunun üzerine yönetmen Coppola bir gecede senaryoda bazı değişiklikler yapıp Al Pacino'nun onayını aldı ve yapıma devam edildi. Al Pacino'nun kaprisleri yalnızca ağır senaryo değişikliklerinden ibaret değildi. Daha yüksek bir ödeme istemiş ve daha da önemlisi sık sık yönetmen Coppola'nın yavaş olduğundan şikayet ederek ayrılmakla tehdit etmişti. Bu arada filmin çekimleri 104 gün sürdü. Lee Strasberg aslında bu filmde rol almayı istemiyordu. Onu bu filmde görmek isteyen kişi kendisinden oyunculuk eğitimi alan Al Pacino'ydu. Başlarda gönülsüz olsa da yönetmen Coppola'nın babası Carmine Coppola ile yaptığı 45 dakikalık bir görüşme sonrası oynamayı kabul etti. Robert De Niro'nun Vito için bıyık bırakıp bırakmaması ile ilgili çok tartışma çıkmış ve De Niro bir türlü karar veremeyince yazı tura atmış. Sadece bıyık bırakmakla kalmayıp Vito'nun Sicilya'ya döndüğü sahnelerde hem kilo almış hem de Marlon Brando'nun ilk filmde ağzında kullandığı protezlerin daha küçüğünü de kullanmış. Küçük Vito Ellis adasına geldiğinde onu X ile işaretliyorlar. Adadaki kontrolcüler gelen göçmenlerin mental bir kusuru olduğunu düşünürse bu işareti koyardı. Filmin sonunda Marlon Brando da bir flashback ile görünecekti ancak ilk filmde stüdyonun ona karşı olan tavrı yüzünden çekimin yapılacağı gün sete gelmedi. Filmin görüntü yönetmeni Gordon Weiss bazı sahnelerde karanlık görüntü kullanımında aşırıya kaçtığını kabul etmiş ve özellikle de Michael'ın annesiyle konuşup ona akıl danıştığı sahnenin fazla karanlık olduğunu bir örnek olarak sunmuştu. Dostlarını yakın tut, düşmanlarını daha da yakın repliği Amerikan Film Enstitüsü'nün 100 Yıl 100 Film Repliği isimli listesinde 58. sırada yer aldı. Film 1911, 1917, 1920, 1923, 1941, 1958, 1959 ve 1960 yıllarında geçiyor. Filmde Vito'nun tiyatroda izlediği müzikalin yazarı, yönetmen Coppola'nın büyük babası Francesco Pennino'dur. Eserin adı Senza Mamma. Mario Puzo ve Coppola, Michael'ın Fredo'yu öldürtmesi konusunda bir türlü anlaşamamışlardı. Puzo, Fredo'nun ölümünü tek bir şartla kabul etmişti, o da ancak anne öldükten sonra olabileceğiydi, öyle de oldu. Yönetmen Coppola, Marlon Brando'nun genç Vito'yu oynamak için uygun olduğunu düşünüyor olsa da Robert De Niro'nun seçmelerdeki performansı onu öylesine etkilemişti ki Brando'ya teklif dahi götürmedi.
The Godfather 2, Oscar ödülleri tarihinde en iyi film Oscar'ı kazanan ilk devam filmiydi. Daha sonra aynı başarıyı 2003 yılında Yüzüklerin Efendisi Kralın Dönüşü filmi de yakaladı. Bugün itibariyle bu başarıyı yakalayan başka bir devam filmi yok. Film tam 11 Oscar adaylığı çıkardı. Francis Ford Coppola'ya en iyi film, en iyi yönetmen ve Mario Puzo ile birlikte en iyi uyarlama senaryo, Robert De Niro'ya en iyi yardımcı erkek oyuncu dallarında Oscar kazandırdı. Bunların yanında en iyi film müziği ve en iyi yapım tasarımı dallarında da Oscar kazandı. 13 milyon dolara mal olan film toplam 48 milyon dolar hasılat elde etti. Eğer videolarımızı beğeniyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ayrıca Facebook, Twitter ve Instagram'dan bizi takip edebilirsiniz. Bir sonraki bölümde görüşünceye dek hoşça kalın.